Biz burada rahat abi. Biz dördümüz rahat.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Sadece bütün silahları kapattım.
Çıkar herhalde ya.
Sadece zaten şey arbalet açık abi. Oha dört arbalet gördüm bile.
Abi silah bulsalar biraz sıkmazlar ya.
Dört mü?
<laughs> Dört ne hadi Ömer.
Abi bize çıkmadı da ben.
Dört seviye arbalet.
Ne dördü lan? Bir tane bile çıkmadı konteynerlardan.
Buldum şimdi.
Buldun mu?
Kolay çıkmıyor abi.
Arbalet bulan var mı? Gençler iki tane bulan altında.
Ben buldum.
Oha burada üç kat dolu lan.
Abi arbalet yok.
Bende de yok lan.
Neyle savaşacağız abi?
Abi şaka mısın? Bu ne? Size çıktı mı beyler?
Yok abi, yakıt bidonu var, başka bir şey yok.
Meleği fazladan var bende yazmış. Ben sağ tarafta okuyorum.
Ha, yazmışım tamam.
Ha ben getiriyorum bu arada arabayla size. Biz bulacağız. Bayağı var bizde.
Biz bir tane bile bulamadık Nova'da ya.
Abi bir tane bile çıkmadı gerçekten abi.
Niye böyle?
Kim dedi buraya gelelim diye ya?
I am ben.
You are sen.
Ha. Normalde e, Nova'nın loot'u iyi oluyor da niye böyle oldu?
I need a weapon.
Acaba buraya koymamışlar,
Ben de anlamadım abi.
Arbalet koymuyorlar arbalet.
unutmuşlar.
Ya o havadan yumruk atarım artık, yapacak bir şey yok.
Şu aralara bakalım bari.
Abi kasıyor bir tık. Ghostlar geliyor olabilir. Aha.
Biz geldik biz.
Arbalet, arbalet bulunca birbirini
<chuckles>
<laughs> Abi ghost geldi abi.
sıkmayacak. Bizde gideceğim.
Abi U C. <chuckles>
Ben buldum vallahi.
Yok abi yok vallahi yok. Vallahi buldun mu?
Rapas.
Çok iyi.
Buldum buldum.
Altımda dolaşıyor.
Araba sesini duyuyorum. Buradayım abi gel.
Selamünaleyküm.
Geliyorum.
Göreceksiniz.
Ya İlhan tutuyor bak.
Fazla mı sende?
Zıplıyorum.
Aha baga girdi.
Yolda mısın abi?
Aha ben bu benim abi.
Ha tamam dur yanlış gezme.
E sen ne kullanacaksın?
Kim o?
Lan çocuk bana verdi git lan, kim bu?
Ben, biz buluruz.
Teşekkür ederim canım
I am
Benim bunu da
benim.
ben.
bırakayım.
Ben bulamadım ya.
Enes adı neymiş adı?
Bilmiyorum ki.
Abi vereyim sana.
Eno sen buldun mu?
Neredesin Yıldırım abi?
A akademiye yazsana, kimse o.
Geliyor. İlhan abinin oraya doğru geliyor.
Getirdi bana kendi şeyini verdiler.
Conjure.
Gelin arabayla çıkalım abi.
Şu an tek
Buradan hiçbir şey çıkmadı. Acelemiz var. Bak iki dakika sonra alan gelecek.
Bir tane var. İlhan abiye verdim ben ama Conjure'da da vardı.
Bonjour Enes'e vermiş.
Eno, e, Eno gel abi.
Ha.
Kerim gel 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 gel.
Nereye
Biz
Bakalım buluruz
abi?
bir dakika.
herhalde ya.
Tamam bu arabayı bırakalım biz. Tamam.
Var var araba var araba var. Gidin gidin. Bize sadece şu an şey lazım abi.
Mermi lazım.
Mermi lazım.
Mermi lazım.
Bende otuz bir tane mermi olmuş şu an.
Niye kornaya bastın? Tamam sıkıntı yok.
Bir de bak.
Aa vallahi buldum buldum. Yok yok yok. Lootlamamışlar.
Allah. Düşman
Vallahi.
Lan oğlum.
geliyor. <laughs> Oha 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 oha.
Ee,
Hemşerim önünüze baksanıza ya.
bu, burada üç yelek var Kerim.
Gel gel.
İlhan abi arka şeylere gidebiliriz.
Kapılar açılmamış Eno. Eno kapılar açılmamış. Gir baba.
Ben giriyorum abi.
Bir mermi bakalım beyler.
Ya C D bozacak. C D bozacak.
Mermi mermi.
Volkan yapabilir.
Siz geçin köprüye, geliyoruz biz.
Volkan yapabilir.
Abi toplasanıza mermileri ya.
Burada normalde arbalet çıkar. Abi hiçbir şey çıkmadı.
Abi bizimkiler buluyor. Yıldırım abi sabahtır buldum buldum diyor bir şeyler.
Abi şaka mı lan?
Hep yalan yalan. Provokasyon yapıyor. Gelmeyin Enes.
Abi. Gerçekten çıkmadı var ya.
Evet.
Eno sen neredesin?
Abi. Yanımda da.
Abi bu köprü değil mi? Ha tamam bu.
Ha burada köprü aynen aynen.
Bizim köprü.
Oo!
Siz durun abi burada. Oha köprünün üstüne çıkmışlar ya.
Oo, bir sürü arbalet buldum.
Nice.
Burada
<chuckles>
Beyler köprü köprü
fazla arbalet var.
<laughs>
köprü köprü gelin abi.
İlhan abi planörle uça havada uçaraktan havalamamız yok mu?
<laughs> Abi imkansız lan, nasıl yapacağız lan?
Yıldırım abi, Yıldırım abi uçarak getir adamı buraya.
Oo bak bak.
Ben havada vurayım onu. Sonra biz alalım planörü, kaçalım. Abi İlhan abi bir kurgumuz. <coughs>
Çaktırmayın arkadaşlar, burayı silin, burayı silin abi.
Ee,
Gelin buraya gelin abi, burada şimdi takımları ayıracağız zaten ya.
Aynen.
Arda gel.
Gel abi hadi. Herkes şuraya dizilsin abi. Dizilin abi. Bir dizilin yan yana dizilin.
Gelin buraya abi. Aynen.
Allah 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 Allah.
Lan lan Yıldırım abiye bak.
Lan oğlum gelin.
Allah Allah.
Allah belanı vermesin ya, gelişe bak ya adam. Gel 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 buraya gel, buraya gel.
Ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Ee, her delikanlının bir gelişi vardır.
Gelin gelin.
Abi dizilin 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 dizilin.
Lan öyle bilmeyin bilmeyin, gelin buraya abi. Gelin abi, dinleyin hadi hadi hadi. Abi kaç kişiyiz, kaç kişi karşıya geçecek?
Ben alırım Yıldırım abi biraz ya.
Abi on dört
Köprüden çıkarayım arabayı da.
Ver ver.
on dört kişi karşıya geçecek abi.
on dört versus on dört.
Aynen.
Abi yirmi dokuz kişiyiz.
Geçsin abi.
Ha.
Tamam. Bizim takımımı ben geçireyim komple
on dört kişi geçin.
Abi gitsin gitsin
Tamam.
karşıya ya da.
dur. Bir sayayım dur lan. Oy oy. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kişi geçti.
Yavaş gidin lan.
yedi kişi daha abi. Devam.
sekiz oldu, dokuz oldu, on, on bir, on iki, on üç, on dört
Ne oluyor
Tamam dur dur
fazla oldu.
arkadaşlar?
dur yeter.
Arkadaşlar bir kişi.
Tamam.
Alo.
Bir dörtlü gitsin abi, bir dörtlü.
Tamam tamam tamam. Tamam gidin abi gidin.
Tamam tamam. Tamam okey.
Tamam, tamam, şimdi tamam.
Sonuncu geri gel.
Dur tamam dur dur dur.
He tamam.
Tamam. Tamam siz gidin siz gidin siz gidin.
Tamam git devam et. Çıplak çıplak devam et.
Siz gidin baba.
Çıplak devam et.
Ya.
Lan
<laughs>
Güzel düştü.
Ali gel lan buraya.
Ha, beyler beyler bakın. Ee, burada şimdi fight yapacağız da onların biraz... Hayır hayır bunları sakın koyma. Abi ölürüz.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Oğlum ben patlatırlar lan patlatırlar.
Bizi patlatırlar, bizi
Abi.
Manyak mısınız lan?
patlatırlar.
Ee, şş, açıkta durun.
Abi nasıl fightlayacağız?
O şeyin arkasına geçmek yok. Açıkta duracağız abi.
Açıkta duracağız.
Açıkta mı?
Açıkta durun. Aynen abi.
İlhan abi.
Öyle ne arkaya ne saklanıyor?
Duracak duracak.
Tamam tamam ben ben.
Abi nasıl olacak o iş?
Dizilin abi.
Yere yere yatın, yere yatın.
Yatın abi.
<laughs> Herkes yere yatsın.
Yatın yere. Manyak farklı.
<laughs>
Ama bak üçten geriye saydıktan sonra herkes aynı anda sıkacak, tamam mı?
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Evet.
Ha bir dakika abi yatın arkadaşlar yine.
Hazır mısınız beyler? Aa, herkes arkaya gidiyor. Aa, sıkma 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 sıkma.
Hazırız abi.
<laughs> Kerim'e bak.
Üçten geriye sayıyorum. Beyler hazır mıyız?
Hazır.
Sayıyorum ha. Şeylerden inin.
Abi arkana baksana arkana arkana.
Tamam.
Gördüm gördüm gördüm. Hepsi arkama geçti.
Şşt lan önümde dur lan.
Ekstra haline geçin.
Hazırız abi.
Hazır mıyız beyler? Bak geri saydıktan sonra istediğiniz kadar vurabilirsiniz ama yaklaşmayın ha.
Yanındayız aslan gibi.
Oradan ateş edin bize, tamam mı? Düşüre, düşen kişiler de öldürmek serbest abi.
Tamam.
Son üç, iki, bir.
İki. Tamam.
Oha!
Oha arkadan lan Samet
Lan!
Oha.
bana ne atıyorsun lan? Allah belanı, sıkamadım
Lan!
Oha.
bile.
Neyi başaramadın?
İlhan abi cover yap.
İlhan abi neredesin?
Kaldır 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 kaldır. İleri abi.
Abi arkada. Abi sıkamadım bile
Oha
Lan lan lan.
ya.
mermi gitmiyor.
Aha yemiyor ki.
Ben bizden birini vurdum yanlışlıkla.
Yer yer.
Allah! Lan kaldıramadım.
Abi abi. Abi hiç olmadı be.
Oha.
Arkama ne geçiyorsunuz ki abi? Arkamdan yedim, bizimkilerden yedim ya abi ya.
Kaldıramadım.
Aa.
Aa bizimkilerden değil mi?
Abi niye geçiyorsunuz ki? Gözünü seveyim.
Eno beni alsana Eno.
Neredesin?
Abi.
Yapıştır yapıştır. Abi çok saçma oldu.
Saklanmayın ama. Açıkta duralım arkadaşlar.
Abi tekrar yapalım.
Abi açıkta dur açıkta açıkta.
Duvar arkasından çıkın.
Kavra geçmeyin.
Yıldır İlhan abi.
Beni al, al beni.
Abi
Olmadı lan. Egünay beni
Evet, bunu tekrar.
olmadı ki abi.
Lan Egünay insan insana vurur mu lan?
Aa.
Kim lan bu?
Abi bir dakika abi duralım.
Oysa herkes öldürür sevdiğini.
Lan Egünay niye vurdun?
Gelmek bizim takımda değil abi.
Melih.
Allah ne yapmasın kendi aklını vuruyor.
<laughs> Melih.
Ersin abi senin ne işin var abi?
Melih sorry canım. Abi Melih.
Siz arabanın arkasına geçiyorsunuz. Arabanın arkasına geçmeyin beyler.
Yıldırım abi, Yıldırım abi, çaktırma, çaktırma. Yıldırım abi.
Geldim.
Çaktırma, çaktırma. Abi bak nasıl yapacağız biliyor musun Yıldırım İlhan abi?
Geldim, geç geç geç.
Bunu yapacağımız zaman bu arkaya geçmek değil abi.
Abi arkama niye geçtiniz ki? Arkadakiler beni vurdu abi.
Hiçbir şekilde herkes yatacak, hiçbir şekilde hareket etmek yok.
Evet evet öyle olması lazım.
Aa evet öyle bir şey olabilir abi.
Öyle olacak abi. Böyle bunlar da hareket ediyor, biz de hareket edip vuramayız.
Evet evet.
Yapıştırıyor birileri ama.
Çok zor.
Abi yaklaşmak serbest mi?
Rushlayalım beyler, rushlayalım, rushlayalım.
Bence de.
Başlayın.
Ya Allah onlara böyle yaptı.
Raşla raşla
Haydi.
Hayır hayır.
raşla raşla.
Hayır hayır hayır.
Rush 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 takım.
Gir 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 gir.
Üç, üç, al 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 al.
Rush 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 rush.
Allah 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 Allah.
Abi ortalık elli altı ben size söyleyeyim.
Ortalık elli altı, herkes kendi takmasına çıkanı alıyor.
Beni al beni. Koy- Abi köprüye
Vur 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 vur.
Bu kırmızı bizden mi?
pusmak serbest mi?
Yo yo indik yok abi.
Kırmızı bizden değil.
Herkes burada.
Aha balyoz gitti.
Vur vur vur.
Hayda. Konjur kötü geliyorlar. <laughs>
Şak Allah. Lan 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 lan.
Geliyor. O da gitti.
Ar Ar oha Arda yirmi altı tane mermiyle yapacak.
Kaptan, kaptan sen ne yaptın lan?
Bir at. Lan vurdu be. Allah kahretmiye.
Oh. Yedim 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 yedim.
Allah yedi bir tane.
Lan yerde niye vuruyor lan işte?
Ben de yedim.
Lan oha. Uuu.
Bayıldı. Beyler
Lan.
Oy.
canım bir. Allah Allah. Hayır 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 hayır.
Oy. Direkt bitirdi.
Haydi.